Herkese merhaba, Minnos Jungle'a hoş geldiniz. Eğer ilk defa geliyorsanız ben Ezgi. Bu arkadaş da Mia Hanım olur. Beraber evimizde tropikal bitkilere bakım sağlıyoruz. Onlarla ilgili bilgileri sizlerle paylaşıyoruz. Değil mi? Ama senin göbüşünü ben yerim. Bu haftanın konusu olarak bir tane takipçim bana şey yazdı. Ya dedi, sayfanızı aradım aradım, tatile giderken hazır yaz sezonunda geliyor, ne yapılması gerekiyor, onlarla ilgili bilgi göremedim dedi. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim, ben genelde çok uzun süreli evden uzaklaşmıyorum. Ama bir hafta boyunca çok sağlam araştırmalar <laughs> yaptım. Bayağı bir kanal izledim, bayağı bir internette gezdim ve birkaç tane yapılabilecek bana da mantıklı gelen önlemleri araştırdım, notumu aldım. Onları size aktarmak istiyorum ama hiçbirisinde tecrübem yok. Onunla ilgili uyarı yapayım sadece. Hadi başlayalım o zaman. Şimdi aldığım notları 3 kısma ayırdım ben. Bir tanesi tatile çıkmadan önceki yapmamız gereken, almamız gereken önlemler. Diğeri konumu nasıl ayarlamamız gerekiyor. Öteki ise sulama ile ilgili neler yapabiliriz, bunlardan bahsedeceğim. Çünkü bu üçü çok önemli. Şimdi bahsedeceğim şeyler yani 4-5 günlüğüne bir yere gidecekseniz onlarla alakalı. Ama şunu özellikle söyleyeyim. Bir hafta veya daha fazla evde olmayacaksanız eğer mümkünse bitkilerinize bakabilecek birisini ayarlamanızı tavsiye ederim. Peki bununla ilgili ne yapacaksınız? Önce bundan bahsedelim. Mesela gelecek olan kişiye kolaylık sağlamak açısından bitkilerinizi gruplayabilirsiniz. İşte hiç sulanmaması gerekenler ya da işte toprağın kontrol edilerek sulanması gerekenler. Geldiğinde kesinlikle sulaman gerekenler, işte toprağı her daim nemli kalması gereken bitkiler. Gruplamayı yapabilirsiniz. Artı sulama kısmını rahatça halletmesi için su kaplarını önceden ayarlayabilirsiniz. Bitkilere renk etiketleri takabilirsiniz. Gruplama yapmak istemiyorsanız eğer, işte atıyorum sarı etiket taktıklarınızın toprağını kontrol ederek sulaması gerekiyor. İşte kırmızı etiket taktıkların hiçbir şekilde sulamaması gerekiyor şeklinde bir yardımcı olabilirsiniz bakacak olan arkadaşa. Bitkilere bakan, bitkilerden anlayan birisini tabii ki seçmeniz daha mantıklı ama Herkes bizim kadar bitkilerle anlaşamıyor ya da sizin ev düzeninizi bilemiyor. O yüzden notlar bırakmak her zaman daha güzeldir. Sonrasında da bir ufak hediye ile tatil dönüşü ödüllendirebilirsiniz arkadaşınızı. Şimdi peki 4-5 günlüğüne gideceğiz. Hele ki bu bahsettiğim durumlar aşırı sıcakların olduğu zamanlar, işte Temmuz-Ağustos döneminde yaz tatiline gideceğiniz zamanlar için geçerli. Bugün mesela İstanbul kapalı, 5 gün böyle olacak olsa hava, ben çok fazla panik yapmazdım bir yere gidecek olsaydım. O yüzden öncesinde hava durumuna bakmayı kesinlikle ihmal etmeyin. Önemli bitkiler için. Şimdi önce bitkilerinizi gezin ve sararmış, kurumuş yaprak varsa ya da sararmaya yatkın yaprak varsa bunları bitkiden uzaklaştırın. Bu bana çok mantıklı geldi. Niye? Atıyorum bir hafta yoksunuz. O yaprak düşüp işte toprağa düşmesi halinde çürümeye yol açabilir. Bu da işte mantar, bakteri, küflenme gibi sorunlara yol açabilir. Bu yüzden hasarlı yaprakları bitkinizden uzaklaştırın. İkincisi, bitkilerinizde herhangi bir böcek sorunu var mı? Bunu özellikle kontrol edin. Herhangi bir salgınla dönüşte karşılaşmamak için bu da önemli bir kısım. Eğer böyle bir sorun varsa bitkinizi karantinaya alın. Biraz sonra anlatacağım konumlandırma kısmında bitkilerinizden ayrı bir yere almanızı tavsiye ederim. Tatile gitmeden önce de bir neem oil'la bitkilerinize bir spreyleme yapabilirsiniz. En azından sizin de gözünüzden kaçan bir şeyler varsa dediğim gibi yayılmasını engellemek açısından bir önlem amaçlı bunu da yapabilirsiniz. Şey uyarısı yapmışlar, bunu çok beğendim. Büyüme ışığı eğer kullanıyorsanız, yapay aydınlatma, bunu kesinlikle bir zamanlayıcı takın diye. Hatta ben mesela şey kullanıyorum zamanlayıcı olarak, bu saat ayarlı manuel olanlardan kullanıyorum ama elektrikler gittiğinde benim evde jeneratör olduğu için sorun yaşamıyor ama jeneratörü olmayan bir evdeyseniz elektronik zamanlayıcı alıp takmanızı tavsiye ederim. Yangın riskini de en azından minimuma indirmiş olursunuz. Hani öyle bir şeyle karşılaşmamış olursunuz. Sonuçta 7/24 açık kalması iyi olmayacaktır. Hem bitkiler için hem elektrik tasarrufu açısından hem de riskler açısından. Toprak üzerine şimdi bizim için gittiğimiz zaman en önemli kısım, hele ki o sıcak havalarda şey olacak. Toprağın aşırı buharlaşması, o sıcaktan kaynaklı su kaybının çok fazla olması olacak. O yüzden küçük çakıl taşları alıp ya da büyük çakıl taşları alıp ya da kil bilyesi vesaire alıp saksıların üst kısmına bunları dökebilirsiniz. Ama önemli olan burada tatil dönüşünde bunları toplamayı unutmayın. Çünkü uzun süre üst kısmının nemli kalması bu şekilde Yine küflenmeye yol açabilir, bitki zararlarına davetiye çıkaracaktır. Şimdi konumlandırma kısmına bakarsak, misal küçük küçük saksılarınız var, küçük küçük bitkileriniz var. Şimdi biraz önce dediğim gibi biz tatildeyken en önemli kısım bitkilerin aslında susuz kalmasının riskinden kaynaklanıyor. Bu yüzden hani bu şeffaf büyük kaplar oluyor ya, o kaplara bu küçük saksılarınızı yerleştirip işte sulamasını yapıp kapağını kapatabilirsiniz. Böylece bir mini sera oluşturmuş olacaksınız. Ya da böyle kabınız mı yok? 5-6 günlüğüne hiç sorun değil. Bir tane şeffaf poşetle kapatın bitkinizi, güzelce alttan lastikleyin. Birkaç tane de poşete delik açın ki içeriye hava girsin. Bu şekilde mini sera ortamları yaratabilirsiniz. Peki büyük bitkilerimizi, diğer bitkilerimizi ne yapacağız? Şimdi ışığın güzel, kuvvetli olması demek, bitkinin büyümesi demek ve topraktaki suyu daha fazla, daha hızlı bir şekilde kullanması demek. Bu yüzden olabildiğince fazla aydınlık olmayan ama gene ışığı alabilecekleri bir konuma bitkilerinizi yerleştirebilirsiniz. Gene ışık alacak bitki strese girmeyecek ama çok fazla da fotosentez yapıp topraktaki suyu kullanmayacak şekilde gruplama yapabilirsiniz. Bu gruplamanın da faydası şey olacak tabii ki, hepsi birden böyle buharlaşma vesaire yaşayacağı için nem düzenini de güzel bir şekilde sağlayacak. Ortamın nemi yüksek olduğunda bitkinin de topraktan çok fazla suyu kullanmasını böylece birazcık önüne geçmiş olacaksınız. Bir de tabii sıcaklık da önemli burada. Şimdi cam önleri vesaire oralar çok sıcak oluyor ya da bir tane işte salonunuza direkt güneş ışığı vuruyordur ve salonunuzun ısısı o kadar yüksek oluyordur ki hani siz bile çok zorlanıyorsunuzdur orada durmaya. Orada bitkilerinizi bırakmayın. Daha serin, daha az ışık alan, hani böyle onları da birazcık sen dinlen burada diyebileceğiniz bir konuma taşırsanız daha sağlıklı olacaktır. O sıcaklık çünkü hele ki hava akımının olmadığı yerlerde büyük risk taşıyacaktır. Bir de şeyle ilgili de uyarıda bulunmak istiyorum. Bu balkonda saksılarınız vesaire de var biliyorum. Hani gitmeden önce bir hava durumuna gene bir bakın. Fırtına vesaire durumu varsa siz yokken bu saksıların balkondan düşmesi riskini göze alamazsınız. O yüzden hani hava durumu bir şey demiyor olsa bile bence olabildiğince aşağıya o saksılarınızı almanızı tavsiye ederim ben. Herhangi bir riskle karşılaşmamak açısından. Şimdi geldik sulama kısmına. En önemli kısım dediğim gibi. Şimdi aslında şöyle bir şey var. Sulamanın az olması ya da yapılmaması bitkiyi eğer çok hassas köklü bir bitki değilse hemen öyle öldürmez. Ama küçük saksılarda ve nem isteyen bitkilerde birazcık sorun yaratabilir bu durum. O yüzden şöyle yapın, yani onu tavsiye etmişler, bana da mantıklı geldi. Tatile gitmeden öncesine kadar bir bitkilerinizi birazcık hani Misal filodendronlardan örnek vereyim. Şimdi çok uzun süre susuzluğa dayanabiliyorlar ya da bu tarz başka bir bitkinizin olduğunu düşünün. Tatile gidene kadar, gitmeden öncesine kadar bu bitkiyi bir sulamayın. Ne zaman ki tatile çıkacaksınız, atıyorum yarın ben tatile çıkacağım. Bugün bütün bitkileri sulamasını, toprak kontrolünü yapın. Misal filodendronun toprağı nemliyse, o bitki çok fazla, o bitki grubu çok fazla nem istemediği için toprağında böyle takır takır kurusa da neredeyse sorun olmayacağı için onları sulamazdım. Ama alokasyalar gibi, dua çiçekleri gibi toprağının her daim nemli kalmasını isteyen bitkileri çok güzel bir şekilde sulamasını yapın. Alttan sulama, ben onu da bu sıra tecrübe ediyorum. Ciddi anlamda toprağın çok fazla ve güzel bir şekilde nemlenmesini sağlıyor. Buna yardımcı oluyor. O yüzden eğer zamanınız varsa bir kaba su doldurun ve saksılarınızı tek tek o kaplara koyun. Bir yarım saat bekletip yerine geri alın. Böylece toprağın her yeri çok güzel bir şekilde ıslanmış olacaktır. Bitkide ihtiyacı olan suyu siz yokken yeterli şekilde kullanacaktır. Şimdi farklı farklı yöntemler dediğim gibi var. Toprağı düzenli olarak ıslatan materyaller var. Atıyorum bu damlalıklar olabilir. İşte pet şişenin ağzını çok hafif bir şekilde incecik delip pet şişeye su doldurup bunu toprağa koymak olabilir. Ya da şeyi çok beğendim mesela, bulursam alacağım sırf denemek için. Deliksiz terakota saksıların içerisine, sonuçta terakota saksılar, bu çömlek saksılar suyu yavaş yavaş o doğal bir malzeme olduğu için dışarıya bırakıyor. Saksıların dibine bundan koymuşlar, içini su dolduruyorlar. Ağzında böyle buharlaşmayı engellemek için bir şeyle kapatıyorlar ve o saksıdan yavaş yavaş böyle su toprağa geçiyor ve bitki ihtiyacı olan suyu alıyor. Başka şeyi gördüm, o da çok hoşuma gitti. Şarap şişesinin mantarını delip ters koyanlar olmuş. Yani toprağa tamamen sokuyor ama bunlarla ilgili şunu tavsiye edebilirim. Bazen tıkanıklık vesaire olabiliyor. O yüzden tatile gitmeden bir hafta önce falan bunları bir deneyin. Bakın bir işe yarıyor mu? Mesela pet şişeyi ters mi koydunuz? Şişeye bir iz koyun. Bakın bir bakalım suyun seviyesi azalıyor mu? Eğer azalıyorsa zaten işe yarıyordur. Toprağa da güzel bir şekilde nem veriyordur bu uyguladığınız yöntem. Bir başka yöntem, siz de muhtemelen görmüşsünüzdür. Koca bir kovaya su doldurup işte bitkileri gruplandırdınız ya. Suyu çeken, absorbe edebilen herhangi bir kumaş materyali, işte pamuklu ipler olabilir, kullanmadığınız bir ne bileyim mikrofiber bezler olabilir, kullanmadığınız bir pijama altınız olabilir. Onları böyle ince ip şeklinde kesip bir ucunu İşte bu koyduğunuz leğen vesaire neyse onun içine koyacaksınız. Bir ucunu da döndürüp bitkinin üzerine koyacaksınız. Bunu da gitmeden önce ama deneyin. Bu şekilde her daim oradan bir su akışı olacak. Leğen de çok büyük olacağı için hani çok fazla suyu tutacaktır. Hatta o leğenin de ağzını bir şeyle kapatabilirsiniz ki buharlaşmayı engellemiş olun diye. Ama dediğim gibi gene bunların hiçbirisini denemedim. Peki denediğim ne? Uzun süreli her daim tatile gidiyorsanız normal saksı, topraklı bitkilerden ziyade hidroponik sistem, kil bilyesinde bakmak, işte farklı yöntemler bu şekilde deneyebilirsiniz. Çünkü bitkiye de eziyet olacaktır. Habire böyle toprağın kuruması, yeniden sulanması, kuruması, yeniden sulanması. O yüzden bitki bakım sisteminizi tamamen değiştirmenizi ya da buna uygun işte takır takır kurmayı tercih eden bitkileri seçmenizi tavsiye ederim. Evet, yaptığım araştırmalar doğrultusunda bulduğum önlemler, öneriler bu şekilde. Sonuçları güzel olanlar da var, kötü olanlar da var. Bence en mantıklısı gerçekten hani birisinin gelip de bitkilerinize bakması. Yani kamerayla artık bu teknolojiye de sahibiz. Canlı bir şekilde karşılıklı konuşarak da bununla ilgili bilgiler verebilirsiniz. Ya da tatile çıkmadan önce arkadaşınızı eve çağırıp bir çay kahve ısmarlayıp bitkilerle ilgili bilgiler verebilirsiniz. Ama birisi bakacak bile olsa bu konumlandırma olayı, camdan, güneşten ve sıcaktan bitkileri uzaklaştırma olayı gene de yapılması gerektiğini düşünüyorum ben ki karşıdaki kişi de çok fazla bitkilerle ilgili zorlanma yaşamasın. Ah, hava çok kötü <laughs> İstanbul'da. Yani bu havada tatil konusunu anlatmış olmak da birazcık değişik oldu ama olsun. Umuyorum ki faydalı bilgiler olmuştur sizin açınızdan. Tatile gidecekseniz de iyi tatiller diliyorum. Umarım aklınız bitkilerinizde kalmaz ve güzel günler geçirirsiniz tatillerde. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar. Bay bay.